Instagram için harika bir story çektik. Evet, bizi Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen edin arkadaşlarım. Buse Özdil, Gül Korzay. Evet, okula dönüş heyecanımız başladı mı? Bizde başladı arkadaşlar. Henüz okulların açılıp açılmayacağı kararı netleşmemiş olsa da bizler hazırlıklarımıza başladık. Buna Barem Butik'le başladık. Barem Butik'in muhteşem güzel okula dönüş kolisini birazdan sizlerle beraber açacağız. Ama nasıl açacağız? Oyunla açacağız. İçindekileri böyle bakıp da paylaşarak değil.
Dur. Ne oyunu biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun zamandır istediğiniz açık arttırma.
Gerçekten çok adil olacak. İçindekileri bilmeyeceğiz. Sadece şu çanta böyle üzerinde geldiği için bunu biliyoruz. Bunu zaten Poyraz sahiplendi. Bu satışa dahil değil.
Değil.
O yüzden hemen şu çantamı bir takalım. Gel Buse'cim, hemen şu çantamızı monte edelim. Harçlıklarınızı biriktirdiniz değil mi? Dobişko oyuncak nokta com'dan aldığınız oyuncaklardan birazcık para artırın. Ve kırtasiye alışverişleri için de Barem Butik'i tercih edin. İşte. Şimdi challenge'ımız nasıl olacak?
İkimizin de biner lirası var.
Kapalı kutuyu hala açmadık. Şimdi açıyorum.
Ama biz kesinlikle bakmıyoruz. Ceylin ve siz göreceksiniz. Biz içindekileri görmeyeceğiz. Ceylin bize teker teker ürünleri sunacak. Biz de açık artırmayla almaya çalışacağız. Bakalım hangimiz daha güzel ürünleri alacak.
Ve burayı açtıktan sonra içindekileri görmem çok kolay ama görmeyeceğim. Bakın bakmadım bile.
Bakmadık.
Ama size göstereceğim.
Ama bir açalım.
Dur.
üç, iki, bir.
Yandan bakmak yok.
Bakmıyorum.
Ceylin ha dediyse eyvah.
Ya.
Hadi bakalım Ceylin.
Oh my.
Barem Butik açık arttırma okula dönüş kutusu başlıyor. Hadi Ceylin hazırız.
Ve oyun sonunda parasını önce bitiren karşı tarafa bütün kalmış ürünleri teslim eder.
Aynen öyle.
Bu çok üzücü olacak.
Hadi başlayalım. İlk ürün gelsin. Wow, bunu istiyorum.
<gasps> Bu harika bir not defteri, çok güzel.
Hem de popcornlu.
Hem de çizgisiz.
İşte bunu istiyorum.
on dobi.
on.
Ona ben de alırım bunu.
İlk ben de göre alıyorum. Ceylin.
yirmi lazım.
otuz.
Bir de kalemin olsun, okula gidersin.
otuz.
Bununla bir eğitim öğretim yılını bitirirsin.
otuz.
kırk.
elli.
Al senin olsun.
Satıyorum, sattım.
Senin olsun, al senin olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Daha neler neler vardır orada. Yaşasın. elli lirası gitti bile.
Ah.
Kaldı dokuz yüz elli T L'si.
Ama o çok güzel bir defterim oldu. Hem de bir sürü sayfa. Ne?
Uuu, wow, yaşasın, bu daha güzel.
Bu ne?
Bu da sanırım tenis raketi.
Ceylin?
Olabilir mi?
<gasps> Ya.
Wow.
İçi neymiş bakalım?
yirmi dobi.
Bakın ar- arkadan raket gibi durmuyor mu?
Evet.
yirmi ise aldım gitti.
otuz. İçine bakmak istiyorum.
Yine çizgisiz aynısı, hem de aynı renkte, bembeyaz değil.
Tamam. Tamam.
Mesela bir de kuşe kağıt mıdır nedir?
Evet çok güzel böyle e, çok güzel bir kağıdı var evet.
Çok farklı bir kağıdı var.
Evet anne.
Ne?
otuz demiştim ben.
Sen ne olsun dedim.
Sattım.
<laughs>
Defterin olmayacak senin. Ben bununla hiçbir şey almasam bile bununla devam edebilirim.
Tabii canım, tabii tabii.
Defterler bitmişti.
Ne?
Tamam, otuza bana ver. Bu sefer yirmi vereyim, ver ya, hadi ya.
Pek bitmişti.
Huu, biberon mu yoksa?
Ay bu çok güzel.
Ya biraz daha sonra çıkartamaz mıydım bunu?
Hazır mısınız?
Ver.
Evet.
Biber, ketçap.
Ketçap.
Ya çok güzelmiş.
Bu defterler kadar büyük değil ve bu defterler kadar bilgi almaz içine.
Çok keyifli. Ben bunu karnım acıktığı zaman bile bakıp bakıp karnımı doyurabilirim. Oldu ki o gün okula yemek götüremedim yani.
Ne?
Ketçaba bakarım, karnımı doyurmuş olurum.
Ne?
otuz dobi.
Ya Ceylin, iyi misin?
Zaten en az otuza aldınız ötekileri de.
Tamam. otuza ben aldım.
Tamam al senin olsun.
Satıyorum, sattım.
kırk dese.
Ah Allah şükürler olsun ya.
<laughs> Nasıl artır? Arkadaşlar ben buldum artık yöntemini. Nasıl artıramıyorsun bakayım? Görürsün sen.
Vay canına, bu nasıl Bir şey.
<gasps> Ne?
Hazır mısınız?
Evet.
Aa, unicorn.
Ya unicorn. İnanamıyorum.
Açarım, açarım da
Açamazsın, alan kişi açar. Evet Ceylin, fiyat
elli dobi.
aldım gitti.
senin olsun.
Heh, tamam.
Sattım.
Eşitlendik.
Kalem kutusuz bir öğrenci olur mu bebeğim?
Şu an galiba eşitlendik. Olur anneciğim. Ben e, lisemi kalem kutusu geçirdim. Ve gayet mutluyum.
Arkadaşlar kutunun içindekileri size şöyle bir gösteriyorum ve kutuyu artık kaldırıyorum. Çünkü ben çok şüphelendim. Sanki bakıyorlar gibime geldi.
Evet Ceylin. Hızla devam edebiliriz. Çünkü az paramız kaldı ve çok ürün var.
Oh be, önümüz, manzaramız açıldı be.
Aynen. <gasps> Bu ne?
Wow, ne olduğunu bilmediğim kahverengi. Aa, wow, işte böyle.
Aa! Harika.
Defterime, kitabıma, klasörüme,
Dolabına, her yerine masana asabilirsin.
sekreteryama asarım.
on dobi.
Aldım gitti çünkü rengi çok güzel.
Senin olsun.
Aldım gitti.
Evet sattın. Ceylin sattı ve devam ediyor Ceylin. Sıradaki gelsin. Yok artık.
Aa, havuç.
İstiyorum bunları. <gasps> Ee, tavşan, kaktüs ve havuç.
Beyaz olan nedir? Tavşan. Ya çok güzel hepsi. Ve bunlar birer kurşun kalem.
Kurşun kalem. Bunu istiyorum.
Çok tatlı. Bu üçlü set zaten.
Evet.
Çıkmaz. Aa, çıkıyormuş.
Çıkar çıkar.
<gasps> Squishy olarak kullan, sonra diğer kalemlerine aktar.
Ya ben istiyorum bunu anne.
Ya. Kalemler de çok güzel.
Üçü otuz dobi.
üçe otuz da mi?
Çok para, çok para.
otuz. otuz. Sat sat sat.
Sattım.
Oh aldım. Ay şükürler olsun, üç tane kalem oldu evde otuz da bir.
Buse'cim birazcık düşürecektik fiyatını ya. Wow, cüzdan şekli. Ben bundan geçen yıl bir tane bitirmiştim.
Evet.
Ama çok güzel bu.
İçinde kalemi de var biliyorsun değil mi? Bak.
Unicorn ve biz bununla bir challenge yapmıştık. Hatırlıyor musun?
Kalemi var. Evet. Unicorn çizme challenge yapmıştık.
Çizme challenge. Evet.
Ceylin fiyat.
Yine harika olacak.
Fiyatı on dobi.
Aldım gitti.
yirmi. üç tane defter var.
otuz.
Senin olsun.
Sattım.
<laughs> Ay süper.
Neyse.
Evet Ceylin.
Bu kadar defter yeter. Yazacak hiçbir şeye ihtiyacım yok artık.
Ya bu benlik tam.
Ya.
Tam benlik bu.
Hayır, hayır, hayır. Mısır sen ne diye öyle diyorsun değil mi?
Hayır bu benlik.
Ben hazırladım bile. on da bir yeter.
on dobi evet.
Al.
yirmi.
Al o zaman.
Oh be. Teşekkür ederim.
Sattım.
Bana yeter ki bu kadar. Eğitim hayatım boyunca bile yeter.
Ay bu çok güzelmiş ya.
Güzel olabilir. Evet, gelsin sıradaki. Wow, keşke almasaydım ilk kalem kutusunu.
Aa! Aa!
Çok tatlı.
Alıyorum, bu benim.
Kafadar ayıların pandası.
yüzde beş unicorn, yüzde doksan beş ninja. Çok komik.
Ay, çok tatlı. Ben bunu makyaj çantası da yaparım.
Yani neden makyaj çantası yapıyorsun? Kalem kutu yapacağız bunu.
Kumaş olduğu için hava alır içinden böyle.
Evet Ceylin fiyat.
yirmi dobi.
Alıyorum.
Aa, otuz, otuz.
Satayım mı? Sattım.
Hayır ya, satmasın.
otuz.
Satmasın ya.
otuz.
İki tane kalem kutuyu ne yapacağım ben?
Al otuz. Al. otuza sattı. Senin oldu. Devam Ceylin.
Tamam, birini kitaplık defterlik yaparım. Not defterlik yaparım.
Evet.
Birini de kalemlik yaparım. Bir kalem alayım artık değil mi?
Aynen öyle. Al anneciğim.
Hiçbir şey harcamışsın. Çok cimrisin Buse. Hep ucuz ucuz.
Nasıl harcamıyorum? Benim parama bakarsın ne kadar az kaldım.
yirmiye otuza, yirmiye otuza.
Ama senin parana benim parama bak. Ben ne kadar az kaldım. Ah! Bunlar ne?
Ay, ananaslı, çikolatalı.
Çikolatalı dondurma.
Bay, baykuşu kesin benim olmalı bunlar.
Üç tane pilot kalem hem de biri ışıklı. Ceylin fiyat.
doksan.
Ne?
Şaka şaka. altmış.
Alana hayırlı uğurlu olsun. Güzel güzel yazılar yazsın.
Tamam otuz otuz otuz. otuz.
Güzel güzel yazılar yazsın da yazıları kitaba dönüşsün de milyon milyon satsın inşallah.
otuz. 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 yirmi.
Aldım.
Sattım.
Oh be. üç tane kurşun, üç tane pilot kalemim olmuş oldu. Bana bütün bir yıl değil, üç yıl idare eder arkadaşlar bunlar.
Tamam.
Evet Ceylin. Sıradaki. <gasps> Ya bu benim, bu benim, bu benim, bu benim.
<gasps> Harika bir ajanda. Çantamız nerede?
elli dobi.
Hadi bunu kardeşçesine alıver. Tamam.
Sen al çocukcağızına. <laughs> Allah Allah.
elli.
Belki onu... Aa Ceylin bunu Poyraz'a hediye etsene. Tamam bitti.
Devam edelim Ceylin.
Gelmiş bile.
Ya şu kurşun kalemi, uçlu kalemi çok
Ya flamingo benim.
Fiyatı kırk dobi.
güzel. Ben aldım.
Kışın ne kadar da güzel kullanırım. elli,
Sattım.
Teşekkür ederim.
elli, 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 elli dedim ben.
Sattı sattı.
elli, elli demiş. elli demiş.
elli, elli dedim.
Sattım.
Tamam. Kalem ihtiyaçlarımı da gördüm. Her türlü kalem burada mevcut. Kurşun kalem alamadım diye çok üzülüyordum Buse ya. Bir de silgim olsa.
Benim üç tane kurşun kalemim var.
Senin silgin var mı?
Yok daha. Üç tane kurşun kalemim var.
Bunun da silgisi yok. Ne yapacağım ben şimdi? Senin silgin var mı?
Yok.
Ama biliyorsun ki squishy'ler silgi olarak kullanılabiliyor.
Kullanılmıyor. <gasps> O kalem kutu istiyorum. Kalem kutum yok benim. Evet Ceylin fiyat.
elli dobi.
elli çok.
Çok güzel. Eder, eder.
elli çok. elli çok.
altmış diyorum ben.
Tamam olur. Sattım.
Sat. Al.
Satmasın.
Sattı.
Satamaz.
Sattı.
Ne yapacağım ben bu kadar kalem kutusunu?
Senin ne oldu? Evet al anneciğim kalem kutunu. Sen, alt, sen altmışını ver o sırada.
Ya neden böyle gaza geliyorum ya?
altmışını ver o sırada anneciğim.
Alan açardı. Sen açtın senin oldu. Bitti bitti bu kadar.
Öyle bir şey yok. Al.
Sen açtın senin oldu.
Öyle bir şey yok ya.
Sen açtın senin oldu.
altmışını ver ya. Ha bedavaya alıyorsan tamam.
Hayır sen açtın.
Bedavaya alabileceksen tamam.
Al.
Tamam.
Ben de para vermeyeceğim ama.
Ben de vermeyeceğim, sen de vermeyeceksin.
Tamam.
Aa.
Bedavaya aldım <laughs> Aa!
<laughs> Satıcıya bak. Cetvel mi? Silgi mi?
Silgi sonunda.
Silgi mi?
Alıyorum. El havada kaldı.
Silgi mi? Aldım bile. Evet.
Deli fiyat.
Verdim yirmi.
otuz.
Çok tatlı değil mi?
Annem otuz alıyormuş.
Flamingo kimde? Flamingo bendeyse takım yaparım işte bunu.
otuz dedi.
Tam yirmi diyorum.
E, otuz diyor ama.
E, tamam yok yirmi ver.
Jane on diyorum.
on. Sattım.
Ya hayır hayır yirmi dedim ben ama ben yirmi daha çok.
Teşekkür ederim. Ama demedin. Yani sen almadın, otuz almadın, ben aldım.
yirmi dedim. Ben yirmi.
Aldım ben bunları.
Hazır mısınız?
Haksızlık var.
Bomba.
<gasps> Şaka mı bu?
Uhu.
Şaka mı?
Bütün çocuklarıma ve bana eğitim hayatımız boyunca yetecek kadar defterler.
Aa! Defter.
Bu nedir Buse'cim?
Bu Riverdale diye bir dizi var arkadaşlar. O dizinin lisesinin amblemi galiba.
elli dobi.
Tamam.
Aa elli, ben yüz diyeceksin diye bekledim ya. Evet anne fiyat.
elli.
Sat.
Sattım.
Kokuya.
Mis gibi çikolata kokuyor. Canım defterim. Canım defterim.
İnsanın yesi geliyor. Çok tatlı çikolata kokuyor. Al al.
Aldım anneciğim.
elliye mi aldın? Kaç aldın?
Evet, elliyi aldım.
Tamam. Wow, şemsiye benim.
<gasps> Ay bu ne? Ay şemsiye çok güzel.
Kaktüs benim. Karpuz benim. Havuç benim.
Şemsiye.
Senin var ama bunlardan Buse'cim lütfen hırslanma. Bunları bana hediye etsin.
Yok artık.
Hem de uçlu mu?
Uçlu kalem hepsi.
Uçlu kalemcik.
Tamam bu benim.
Ya çok güzeller.
Şemsiyeye bayıldım.
Çok güzeller. Hepsi çok güzel. Karpuzu ve kaktüslü benim favorim.
Aa, ilk defa görüyorum.
Evet.
Ya Ceylin bunları ikiye bölseydin keşke.
on, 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 on. onda bir veririm. Rahat veririm.
Ne onu? kırk.
Sat.
Sattım.
Kime?
Oh bana. kırk dedim aldım. Ay biraz sana gidecek diye çok korktum.
Neyse benim bir tane uçlu kalemim var.
Ay şans. Arkadaşlar şu şemsiyeyi kaçıra... Ne?
Ne?
Sekreterya mı?
Ne?
Netflix and chill mi?
Hem de haftalık planlayıcı mı? Bu tam bana göre arkadaşlar. YouTube için haftalık planlayıcı istiyordum zaten, böyle kendimi planlayabileyim diye. Bu tam bana göre. Ben bunları alırım arkadaş. Fiyat Ceylin.
Unicornlar sende.
yüz dobi.
Aldım yüz.
Sattım.
yüz yirmi.
yüz otuz.
Heh, sattım. Sattım.
yüz kırk.
Sattım.
yüz elli.
Sattım.
yüz altmış.
iki yüz.
iki yüz elli.
iki yüz elli mi?
üç yüz.
üç yüz mü?
Evet al canım.
Sattım.
Al benim.
üç yüz on.
Al benim canımın içi.
Sattım.
üç yüz elli. Çok hırslandım çünkü çok güzel. Bunlar bana yeter. Ben artık dükkanı kapatıyorum.
Ya ikisini neden aynı anda veriyorsun?
üç yüz elli dobi. Başka da bir şeye ihtiyacımız olmaz. Kalemin var mı? Var. Silgin var mı? Var. Ne duruyorsun? Yazı yazsana. Programını yapsana.
dört yüz.
Al senin olsun.
Sattım.
Oh be arkadaşlar, anneme gidecek sandım bir an.
İnşallah bitmemiştir. Buse'cim daha var değil mi kolun içinde bir şeyler?
dört yüz. Arkadaşlar çok mutluyum. La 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 la.
Tamam şunu bana şimdi elliye sat.
Hayır. beş yüz satarım istiyorsan. beş yüz satarım.
Netflix elliye sat. Renklerin softluğu. Bebeksiliği.
Bir tanesi uçlu kalem galiba.
Ay çok güzel.
<gasps> Ya.
Ya şu kalem hiç yok Buse'cim, lütfen hırslanma artık, yeter buna.
elli.
on.
elli.
on beş.
yüz.
yirmi.
yüz.
yüz dedi satıcı.
yirmi.
Satıcı yüz diyor ya. Ah!
Ya on ya, of ya. Uğraşamayacağım ya.
Olsa ben alıyorum. yirmi, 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 yirmi,
Hayır ben aldım. Allah yirmi oldu. Bak
yirmi dedi.
yirmi, yirmi,
verdim, ben verdim bile.
yirmi dedi.
yirmi, yirmi,
Ben verdim bile.
yirmi dedi.
Ben verdim bile.
yirmi diyorum. Ceylin yirmi diyorum, yirmi.
Bakın eğer ben yirmi otuz verdim. Al ya al.
Tamam al otuz.
Tam sattım.
Al otuza.
Ya ona veriyordu kız. Neden yirmi?
otuzu al ya, otuzu al.
Al yirmi liramı alayım.
Al.
Ya arkadaşlar çok büyük haksızlık üzerindeyim ya.
Ne haksızlık ya. otuzu aldın şunları ya.
Yani ağız tadıyla bir indirim yaptırtamıyorum bile. Tekrar.
Evet Ceylin.
<gasps> Bunlar nedir böyle?
Nasıl, ne bunlar?
Vay canına, duvar süsü bunlar. Oo, bakar mısınız?
Wow! Hatta bunlar tele...
Çok güzeller.
Wow!
iki yüz dobi.
Role playing. Ne?
O kadar. Çünkü benim için en bomba parçası bunlar, o yüzden.
Al o zaman. Aldım gitti. Aldım gitti.
Satayım mı?
Al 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 al.
Sat.
Sattım.
Al anneciğim, ne yapacaksan yap bunlarla okulda. Okulda ne yapacaksan yap bunlarla. Okulda.
Arkadaşlarıma dağıt, arkadaşlarıma dağıtacağım.
Okulda aynen.
Arkasında da notlarımı yazacağım.
Aynen yazarsın.
Hiçbir işime yaramaz mı?
Yazılmaz.
Sen öyle zannet. Pikachu Poyraz için.
Benim kalem kutum.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bunları ben Poyraz'a hediye olarak kabul ediyorum.
Ya hayır ya. Paranı harcamamak için <laughs> oldu canım.
Ama çocuğuma hiçbir şey alamadım.
Ceylin fiyat. Çocuğunu istiyorsan alırsın satın.
Fiyat elli dobi.
Tam ona göre kaktüslü ve Pikachu'lu. Tam Poyraz'ıma göre. Ben bunları ablasından hediye kabul ediyorum. Şöyle çevirelim çevirelim çevirelim.
iki yüze satıyorsun değil mi Ceylin?
A- ablasından ve anasından Poyraz'a.
Evet. iki yüzü ablama.
Bana değil. <laughs> Annen
Kime?
Anneme iki yüze sattım.
iki yüze aldı.
Hayır ya ben ne alacakmışım? Kardeş, kardeşinize hediye.
Annem iki yüze aldı.
Tamam, on dobi kim alıyor?
Ben aldım çocuğuma. Aa çocuğum onu da bir ya.
on mu?
Al, on.
yirmiyi sattım.
Ya işte bu benim olsun. Ver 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 ver.
Ya.
Evet Ceylin fiyat.
elli dobi.
altmış.
yüz.
iki yüz. iki yüz. iki yüz aldım ben bunu.
iki yüz elli. iki yüz elli.
Döndü ver yedim, anneciğim.
Aldım. Sattım.
iki yüz elli.
Sattım.
Bana sattın değil mi?
Evet.
Ve wow, yeni bir defter daha Ceylin fiyat. O da uzaylarla ilgili, evet. yüz elli diyorum.
beş yüz.
Ben iki, iki yüz diyorum. beş yüz mü?
Son ürün olduğu için parası çok olan alır.
dört yüz. beş yüz. Al beş yüz.
Benim de yüz ellim vardı, annem alıyor ve challenge'ı tamamladık.
Tek lirayla bitiriyorum.
Şimdi ürünle, ürün sayımızı sayıyoruz. Hazır mısın?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on beş, on altı,
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi ürün. Wow! yirmi yedi ürünle challenge'ı ben kazanıyorum arkadaşlar. Peki siz hangimizin ürününü daha çok beğendiniz? Hangimizin tarafını daha çok beğendiniz? Kesinlikle benimkini değil mi arkadaşlar? Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Açıklamalar bölümünde Barem Butik'in linkine tıklayarak siz de bu ürünleri satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşçakalın.